Hepinizi saygıyla selamlıyorum. İşin siyasi tartışma boyutu ayrı, tarihsel kişiliklerimize, onurumuza, şerefimize dönük laflar ayrı. Bir dakika. Bir, o eroin İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra üretilmiş bir şeydir. Kokain, uyuşturucu işte kardeşim. Kokain, kokain bin dokuz yüz elli yedilerde altmışlara kadar Amerika'da ev kadınlarına şurup diye satılan bir şeydir. Atatürk'le, İsmet İnönü'yle bu saçmalığın ne alakası var? Bunlar iftiradır. Aynen iade ederim. İkinci bir şey, kim Amerikancıymış? Ben, ben cezaevinde karaciğerimden rahatsızlandım. Amerika'da bir doktora görüşmek için, görünmek için milletvekiliyken, milletvekiliyken Amerikan Büyükelçiliğine gittim ve pasaport isteğinde, vize isteğinde bulundum. Amerikan çıkarlarının düşmanısın diye bana vize vermediler. Geldim buraya Meclis Genel Sekreterine. Dedim ki bu ne iştir? Ben milletvekiliyim. Bu nasıl bir muameledir? Cumhuriyet tarihinde ilk kez karşılaşıyoruz dediler. Kim ilgilenecek kardeşim dedim. Dışişleri. Dışişleri Bakanlığı iki buçuk yıl mücadeleden sonra Amerikalılar geri, Amerikalılara geri adım attırdı. Burası Beşiktaş oynanan bir yer değil. Herkes ağzından çıkanı, kimi neyle suçladığını görecek. Geçen sefer de Salih Başoğlu'na ilgili bir şey söyledi arkadaşımız. C H P iktidarı değil. Salih Başoğlu kim? Yassıada'nın meşhur yargıcı Adnan Bey'in özel olarak seçip bu genç bütün yargıçların en iyisidir, en şanlısıdır diye getirip oraya oturttuğu kişi sonuçta oraya evrildi. Teraziyi bozmayacaksınız. Teraziye, teraziye nasıl çıkarsanız onun karşılığını görürsünüz. Şimdi hep beraber bakın Salih Bey, siz bazen tarihi baş aşağı ederek bir yolculuk yapıyorsunuz. Lütfen bu cehaletinizi giderin. Böyle şey olmaz. Okuyun yakın tarihi. İki tane şey söyleyeceğim size. Bunlardan birisi, burası milletin Kabe'si. Bu Kabe'yi oluşturan kahramanlara, büyüklerimize dil uzatmayın. O İsmet Paşa oğlu İzzet'in öldüğünü, o İsmet Paşa oğlu İzzet'in öldüğünü el defterine şöyle yazmış. Sakarya'da İnönü muharebelerini yürütüyor. Yapı Kredi Bankası, İş Bankası yayınlarından çıktı. Diyor ki oğlum İzzet üç ay önce vefat etmiş. Allah rahmet eylesin. İnsan bazı adları alırken çarpılır yahu. Bu ne biçim bir şey ya? Bir başka şey daha söyleyeceğim size. Bakın arkadaşlar. Eğer çok güzel, benim bu ben konuşma hakkımı kullanıyorum kardeşim.
Ya bırak başkan kararı.
Kardeşim ben mi başkan verdi.
Başkan kararı.
Bu süreyi de oradan kullanacağım. Bakın arkadaşlar. Temel problem şudur. Ben kırk yıl gazetecilik yaptım.
Onun yerine konuş.
Ben kırk yıl gazetecilik yaptım. kırk yıldır bu verilere sahibim. Uyuşturucu verisi bugün dehşet bir durumda.
Dehşet bir durumda. Sen Trabzon'da gezdiğin zaman kardeşim sokaktaki anneleri dinlemiyor musun? Görmüyor musun? Bunun bakanla ne alakası var? Onunla bununla ne alakası var? Ülke uyuşturucu batağının elinde. Ülke antidepresanlarla ayakta duran bir ülke. Bunun siyasi sorumluluğu bana mı ait, sana mı ait? Niye bir eleştiri gelince hemen çatışma konusu yaratıyorsun? Kur bir komisyon, katılalım. Hep beraber çözüm arayalım kardeşim. Memleketin çözümü. Efendim ben Salih Bey'le konuşuyorum ya. İlla niye oraya çekiyorsunuz ya? Salih Bey'le konuşuyorum.
Değerli arkadaşlar, hepimiz sıramızı, sıramız gelince konuşalım.
Ben beş dakika hakkımı kullanıyorum. Şimdi, şimdi arkadaşlar, uyuşturucu bir beladır. Bunun siyasi sorumlusu Sayın Cumhurbaşkanı'ndan Sayın Bakan'a kadar gelir. Arkasında oturan bürokratlarımıza kadar gelir. Eğer bir oligarşik devlet değilsek, eğer bir demokrasiysek elbette bir siyasi sorumlusu olacak. Ben miyim siyasi sorumlusu? Oradaki bürokratlar değil de ben miyim siyasi sorumlusu? Kardeşim iyi yapılanı takdir ederiz. Nereden çıkartıyorsun? Komisyona geldi Sayın Bakan. Dijital komisyona geldi. Bilgi verdi. Kendisine teşekkür ettik. Yaptıklarına teşekkür ederiz. Yapamadıklarını eleştiririz. Ben yalaka olmak zorunda değilim ki.
Son yarım dakikamız. Son yarım.
Ben milletin vekiliyim. Ben sorunları söylemekle mükellefim. Anne geliyor sokakta gırtlağıma yapışıyor. E Sayın Bakan ilk geldiğinde her okulun önüne bir polis koyacağım dedi. Nerede bu polisler? Sorumluluklarını niye yerine getirmiyorlar? Niye bu uyuşturucu yaygın? Bunların hesabını vermeden burada ve tarihe girip Atatürk'ü İsmet Paşa'ya laf ederek gündem belirlemeyin. Böyle bir gündem belirlenmez. Sizi kınıyorum. Sizi kınıyorum.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.